Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımız için çok yararlı bir komutla karşınızdayım. Öncelikle başlat kısmından çalıştırı açıyoruz. Daha sonra buraya C M D yazıp Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Konsolumuz açıldı. Şimdi bilgisayarlarda güncellememiz gereken bir sürü program oluyor. Bazen software'ler oluyor, bazen driver'lar oluyor. Kısa, net ve öz bir komut var arkadaşlar. Winget boşluk upgrade yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Bilgisayarımız sistemdeki bütün dosyaları tarıyor. İşte Discord'unuzdur, TeamViewer'ınızdır, Opera'nızdır, Google Chrome'unuzdur veya driver'larınızdır. Bunları tarıyor ve size bir liste çıkartıyor. Ben sık sık yaptığım için çok bir şey yok. Gelenleri de yine yukarı tuşuna basarak aynı komutu tekrar alıyoruz. Bir boşluk, iki tane tire ve al komutuyla kabul ediyoruz. Şimdi sistem ne yapıyor? Bunları kendi sunucularından, yani Google'ı Google'dan, işte Mozilla oradan, Opera'yı oradan dosyaları çekerek güncelliyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Bırakıyoruz, sistem kendi kendini güncelliyor. Mesela benim için beş tane buldu. Ve şu anda benim için bunları güncelliyor. Bu şekilde sisteminizi sürekli güncel tutabilirsiniz. Hemen gelen uyarıları kabul edelim. Bu şekilde sisteminizi her zaman güncel tutabilirsiniz. Birkaç saniyelik küçük bir komutla her zaman güncel kalabilirsiniz. Eğer bir hata verirse, kuramazsa mutlaka arka planda açık bir program vardır çakışan. Arka plandakileri kapatıp buradan güncellemenizi yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.